Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzda RAM'i nasıl artırabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Tabii ki telefonumuzda bunun özellik olarak bulunması gerekiyor. İlk olarak telefonumda ayarlarıma gireceğim. Ayarlarıma girdikten sonra sizlerle beraber arama kısmına tıklayıp buradan RAM kısmına yazacağım. RAM yazdıktan sonra burada cihaz hakkında kısmına geliyorum ve burada şu anda gördüğünüz gibi RAM kısmı gözüküyor. Burada RAM kısmına tıkladığımda şu anda bende iki gigabayt, dört gigabayt veya altı gigabayt şekliyle seçebiliyorum. Burada tabii ki sizin telefonunuzda bu özellik varsa kullanabilirsiniz. Burada şu anda gördüğünüz gibi iki gigabayt, dört gigabayt ve altı gigabayt diyor. Burada sizler dilediğiniz gibi, istediğiniz gibi RAM'i genişletebiliyorsunuz. Burada isterseniz fullersiniz, isterseniz kısaltırsınız. Hiç fark etmez. Burada tabii ki RAM'i seçtikten sonra telefonunuzu yeniden başlatacaksınız. Telefonunuz yeni başladık, yeniden başlatıldıktan sonra artık yükselttiğiniz RAM ile beraber kullanabilirsiniz. Tabii ki telefonun markası fark etmez. Telefonunuzda bu özellik olarak bulunuyorsa ayarlara RAM yazdığınızda bu şekilde sizlere RAM genişletme özelliğini zaten sunacaktır. Eğer özellik varsa. Bu şekilde sizler ne kadar artırmak isterseniz, ne kadar hafızaya ihtiyacınız varsa ona göre artırabilirsiniz. Tabii ki bunu artırmanız eğer çok fazla bir telefonunuzda kasıntı falan yaşıyorsanız çözmenize emin olun yardımcı olacaktır. Telefonu yeniden başlattıktan sonra artık yükseltilmiş haliyle telefonunuzda RAM'i kullanabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper sticker satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlar kısmında belirtirsiniz. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka video görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.